Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Geçen hafta Werder Bremen karşısında 5-0'lık galibiyetle şampiyonluğunu ilan eden Bayer Leverkusen 79 puanla zirvede bulunuyor. Hafta içi UEFA Avrupa Ligi'nde de West Ham'ı elemeyi bilen Xabi Alonso ve ekibi bu sene çok başarılı işler çıkarmaya devam ediyor. Dortmund ise Şampiyonlar Ligi'nde Atletico Madrid'i 4-2'lik skorla mağlup ederek adını yarı finale yazdırmayı başarmıştı. Yarı finalde Pisi'nin rakibi olan Dortmund iç sahada şampiyon Leverkusen karşısında kazanmak istiyor. Keyifli bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Gollü bir maç izleriz. 2, 5 üst 1.34 18.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.